Ellerini göreyim, ellerini göreyim.
Malum şahıs şu anda araçtan indi. Diğer soyguncu hala araçta.
Soyguncular şu anda araçtan iniyorlar sayın seyirciler. Polisler etraflarını sarmış durumda.
Tamam aferin böyle. Aferin. Tamam.
Soygunculardan biri araçtan indi. Polisler temkinli davranıyor.
Kimse yaklaşmasın. Yoksa sıkarım rehinenin kafasına.
Kim lan bu?
Soygunculardan biri diğerini rehin almış durumda.
Bu kim lan?
Malum şahıs diğer soyguncu tarafından esir alındı. Tekrar ediyorum. Malum şahıs diğer soyguncu tarafından esir alındı.
Gergin bekleyiş devam ediyor sayın seyirciler.
Abi ne yapacağız? Bir şey yapmak lazım. Ne yapacağız abi?
Polisler tetikte ve gerginlik sürüyor sayın seyirciler. Soygunculardan biri diğerini rehin aldı. Güvenlik kuvvetleri tüm önlemleri almış durumda.
Hareket yok. Beklemedeyiz. Tamam.
Gerginlik sürüyor. Görünüşe göre polisler soyguncuların hamlesini bekliyor şu an sayın seyirciler.
Hemen buraya benzin getirin. Basıp gideceğiz buradan.
Oldu. Manyak mısın lan sen? Helikopterde ister misin?
Olur. O daha iyi olur.
Harbiden manyak lan bu. Ne diyor bu? Ali kim bu?
Soyguncu önce benzin, sonra da helikopter talep etti. Tamam.
Soyguncu aracı için önce benzin talep etti ancak sonra helikopter istedi.
Kim bu ya?
Kaçmayı planlıyorlar. Polislerin ne yapacağı ise merak konusu sayın seyirciler.
Ali bak bu işin içinde bir Çapanoğlu var ama yemezler.
Buraya hemen helikopteri getirin yoksa sıkarım rehinenin kafasına.
Teslim olun aslanım hadi.
Doğru söylüyor, teslim ol. Bundan sonra kaçamazsın zaten.
Sen konuşma lan. Sen rehinesin.
Hadi aslanım.
Helikopter gelmezse rehineyi öldüreceğini söylüyor.
Soyguncu istediği helikopter gelmezse rehineyi öldürmekle tehdit ediyor.
Ali. Bak ben bu işten sıkılmaya başladım. Bu işten bir şey anlamadım ben. Canım sıkılmaya başladı ha. Teslim olun oğlum hadi. Hadi ulan. Hadi Ali. Ali hadi.
Aa, ne yapıyorsun lan sen, manyak mısın? Bırak lan. Aa, aa.
Rehin soyguncu diğerini etkisiz hale getirdi ve polisler müdahale etti.
Rehin alınan soyguncunun diğerine saldırmasından sonra olay kontrolümüz altında.
Gördüğünüz gibi etkisiz hale getirilen soyguncular kelepçelenip merkeze götürülmeye hazırlanıyor. Olay artık güvenlik güçlerinin kontrolü altında sayın seyirciler.
Oğlum sen manyak mısın lan ha? Rehin alacak başka kimseyi bulamadın mı lan? Ha?
Polis misin lan sen?
Hadi Ali. Şubeye bir gidelim bakalım. Bir çayımızı iç aslanım. Ulan ne kadar manyak var bana denk geliyor arkadaş ya. Yürü. Hadi çocuklar toplanın gidiyoruz hadi. Operasyon bitmiştir. Bu arabaları yerlerine götürün çocuklar.
Baş üstüne başkomiserim.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran.
Malum şahıslar merkeze götürülüyor.
Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış.
Kim bu bıyıklı polis ya?
Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış.
Bölgeyi kontrol altına alan polisler
Yalan
Adanalı.
soyguncuları merkeze götürüyor.
işaretler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı.
Operasyon başarıyla tamamlandı sayın seyirciler.
Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak. Beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu? Hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir İyiyle kötü arasında duran fark var.
Rahat mısın baboş?
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir Kötüyle benim aramda irice bir fark var.
Çok rahatım başkomiserim.
İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var.
Araçlar merkeze doğru hareket etmek üzere. Tamam.
Soyguncular merkeze götürülüyor. Gelişmeleri ise gün içinde sizlere aktarmaya devam edeceğiz sayın seyirciler.
İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyonum tapta DJ. Sahnede büyülerim tam 1,5 saat. Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından. %100 gerçek ve canlı, çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, olacaksın hoşnut. Boşluklar dolar yavrum biz.